Burası kuzey.
Ulan dede buradaymış bak, dede buradaymış ula.
Aa, ne güzel vallahi. Bakın bakın, burayı görmeniz lazım.
Sesler nedir, ne de güldür ya.
Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Biz geldik.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gördün mü dede bak sulama yapıyor.
Hoş bulduk.
Merhabalar dede.
Hani bu adam da geldi ya.
Adamı da getirdim, adamı da getirdim adam.
Küçük adam da geldi. <laughs>
Ha oğlum. Oy, oy. Dedi.
Ne haber baba?
Küçük adamı da getirdim.
Vallahi iyilik işte böyle susuluyor baksana.
Ne ediyorsunuz ya?
Ne haber dedesi? İzledin mi Halk TV'yi?
İzledik izledik baba sabah, çok güzeldi.
Su az ama ya.
Su çok az.
Dede.
Ha oğlum.
En tepeden geldik.
En tepeden geldik diyor.
En tepeden geldik.
En tepeden.
Evet.
Ha iyi.
En tepeden geldik dedesi ya.
İyi. Sabah bunun şeyini söylerken de
Dede.
Şarkısını mı söyledi?
Dede. En tepeden geldik dede.
Deden yine duygulandı oğlum.
<laughs>
Eski günler aklına geldi.
Hop.
Burası üzüm bağları.
Tünelden geçiyoruz.
Kuzey dedikleri mıntıka burası köyde.
Bak domatesler çıktı he.
Çok güzel bağdır burası. Ama domateslerin güzelliğine bak.
Biz de yeni gördük yani. Biraz da geçen
Burada çıkmamışız ya domates aldık ki.
işte geldik, daha gelmemişti işte.
Çok güzel olmuş domatesler.
Ya bir yerimde sesler geldi.
Üzümlere bakar mısınız?
Evet.
Üzümlere lütfen.
Hoş geldiniz, sefayı geldiniz.
Burası ballı üzüm. Üzümüyle meşhur.
Uy, yapalaklarım herkes gelmiş ya.
<laughs>
Ya herkes gelmiş ya.
Kim geldi?
Bu da
Kim geldi? Kim geldi?
Seni kim getirdi?
tontişimiz.
Ya seni buraya kim getirdi?
Mahir sen ne yapıyorsun oğlum?
Kim?
Ben de aynı dede, bildiğin
Ben
Dayı mı?
gibi.
Evet.
Aynen iyi.
Ha.
Dayı?
İyi.
Evet. Evet.
Ey hoş geldiniz cümleten.
Hoş bulduk anne. Anne sen gözlere ne oldu?
Ne oluyor?
Kız bu akşam yattım sabaha bile şiş.
İşliyor mu?
Bir şey ısırdı mı acaba?
Ya işte
Bir şey ısırmış herhalde.
Bilmem ki.
gene iyi yani bu kadar şey. Dünkü yağmur bayağı fayda etti.
Ufak su küçük oğlum. Bir hap pazarda gene ey bu hep de yapışmıştı.
Su çok küçük ya. Çok küçük, çok.
Evet, çok. Hele
Yanmış vallahi geldik ki
Evet.
gerçekten gene dün yağdı da o
yanmış ortalık.
Burası üzüm bağları.
şey yoksa ondan önceki öncesi bayağı şeydi.
Ballı üzüm üzümüyle meşhur.
Uy ağzını
Şöyle gördüğünüz
Öteye geçme oğlum.
yerim bunu, sen yerden geldin ya.
gibi. Çok güzel bir video oldu yine.
Suyun olduğu yere geçme.
The Yiğido.
Bak bu üzümler daha olmadı değil mi dedesi?
The babaannemiz.
Baba. <laughs>
Dedemiz. <laughs> Ziyaret.
Eyde ile başladı suya.
Oy patalarım siz de hoş geldiniz, sefa
Suya başladı.
Hoş bulduk babaanne.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeyler buraya işlemedi. Onlardan.
Çıktılar evet.
Evet, şimdilik yayınımızı burada kapatacağım. Sonra devam ederim yine. Hoşçakalın.
Musa bakıyorlar hediye.
Bye.